Durumunuz.
Üniversite.
Bir telefon numarası alacağım.
544.
Telefon numaranızı Tubatis isimli sisteme, bakanlığın sistemi sizi arayabilirler.
Hı hı hı. Tamam.
Bir ay içerisinde sigarayı bırakıp bırakmadığınız yönünde. Da günde kaç tane sigara içeriz?
Adet olarak mı hocam?
Evet. Paketi geçer miyiz?
Yok, paketi geçmeyiz. Ya, yok, aynı.
Oldu mu? Arttı, azaldı, aynı, değişmedi.
Aynı. Aynı.
Başka bir bağımlılığımız var mı?
Yok. Yok. Yok hocam.
Alkol veya yasaklı madde. Şunun için soruyorum. Ne oldu? Sinirlilik, iştah artışı, dengesiz duygu durum.
Valla bende hiçbir şey olmadı hocam.
Bir şey olmadı.
Bir iddia.
Tütün bağımlılığı sadece psikolojik bir bağımlılık değil aslında. Fizyolojik de bir bağımlılık. Tütünün, daha doğrusu şöyle söyleyelim, bilinen adıyla sigaranın içerisinde yaklaşık 4000 zararlı organik ve inorganik madde var. Ama bunların içerisinde bağımlılığa yol açan nikotin. Nikotin gerçekten vücutta bazı reseptörlere anahtar kilit ilişkisi şeklinde bağlanıp vücudumuzu yönlendirebiliyor. Hastaların gerçekten iradesi dışında bir bağımlılık gelişebiliyor. Zaten tütünle mücadele, sigara bırakma poliklinikleri de bunun için var. Çünkü tütün bağımlılığı bir hastalık aslında. Dolayısıyla gerçekten kurtulmak isteyen vatandaşlarımız tıpkı normal göğüs hastaları gibi ya da herhangi bir hastalık gibi polikliniğe başvurmaları çok önemli. Profesyonel destek almaları çok önemli. Çünkü sigara bırakma polikliniklerinde şöyle yapıyoruz. Hastaların bağımlılık derecelerini ölçüyoruz. Tüm dünyada kullanılan Fagerström ölçeği var. Onu biz de kullanıyoruz. Bağımlılığın derecesini ölçüp vücut pozisyonunun, kan değerlerinin, işte kalp değerlerinin, akciğer değerlerinin uygunluğunu değerlendirip gerekirse hastalarımıza ilaçla destek oluyoruz tedavide. Tütün bağımlılığının derecesi hesaplandığında yüksek bağımlı çıkan hastalarımızın ilaçlarını devletimiz ücretsiz olarak karşılıyor. Sigarayı bırakamayan hasta yoktur, bırakmak istemeyen vardır. Aslında sigara bırakmak isteyen hastalarımız geliyor gerçekten de polikliniğe. Bu çok yüz güldürücü. Neden? Çünkü bunun daha önce denemiş, kendi başlarına bırakamamış ya da ilaçla da denemiş ama bırakmak isteyenler geliyor gerçekten. Biraz meşakkatli bir süreç tabii ki. Dolayısıyla bu yüzden profesyonel destek almalarını öneriyoruz zaten. Kafanızda bir tarih belirleyin diyoruz. Genelde ilk 2 hafta içerisinde beraber bir tarih belirliyoruz hastalarımızla. Çünkü biraz psikolojik, biraz fizyolojik bağımlılık olduğu için aynı zamanda psikoterapi gibi destek de oluyoruz hastalarımıza. Beraber belirlediğimiz tarihten 2 hafta sonrasında da kontrole çağırıyoruz hastalarımızı. İlacın yan etkileri açısından ya da tütün bağımlılığından kurtulup kurtulamadıkları açısından değerlendirmelerimizi profesyonel anlamda yapıyoruz.